Gelen var mı oraya? Oo, sağ tarafımıza iki tim indi. Sağdaki binalara. Sağdaki evlere iki tim indi. Ben de geleyim lan, belki bir şey bulurum lan.
Scar.
Karlı'yı. Karlı'yı aldım. Burada da he, bu M on altıymış. M on altı siktir et yapalım. Oo, ne kadar yakın yakına geldi lan. Karşı karşı.
Marked a location.
Karşı neyse biz lootumuzu yapalım dayı. Oo. Adam tehlikeli. Adamda Uzi var. <clears throat> Yakından tehlikeli dayı. Adam drop mu kesiyor? Ne yapıyor? Seviye çanta çıktı lan. Ha, burada bir yerde. Daha çatıda çatıda. Çatıda çatıda abi. Çatıda aşağı atladı galiba.
Aha solda.
Nerede?
Güzel. Ho, ait.
O da gitti. O da gitti kardeş. Dikkat et, bir kişi daha alabilir ha. Bunların lootlarını alalım dayı.
Ha şu tepede, tepede bak.
Marked a location.
Canı sıfır.
Benden de yedi.
Şu an var ya ortada kaldık ya. Şu evin arkasına gidelim, gel gel.
Bir gitti. Gel gel Hakan bu tarafa. Şerefsiz yakın fight'a girilmez ha.
Şurada.
Marked a location.
Orada, orada olduğunu biliyorum da. Şurada da var. Şurada da var.
Marked a location.
Öbür tarafa, öbür, öbür tarafa kaçtı.
Heh. Vurdu onu bak, orada adam var.
Bitirdin mi lan?
Ben değil. Başkası vurdu onu.
Uzuli'yi aldım.
Güzel.
Uzuli'yi aldım ben. Uzuli'yi aldım.
Aha aha aha.
Çok güzel.
Gel gel gel, bu tarafta biri daha var.
Önümüz, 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 önümüz. Önümüz. Önce bence sağ, soldan gel de yukarıya müdahale edelim. Gel. Şey, sağdan gel, sağdan pardon sağdan. Bana doğru gel, yukarıya müdahale edelim önce. Otları içine yatmış dayı. Görü, görünmeyeceğini zannediyor.
Bak ha, sis attı önümde.
Bekle. Nerede?
Aha burada bak.
Marked a location.
Gördüm. Gördüm ha, saklandı oraya. Çıkarmamamız gerek onları. Nerede?
Marked a location.
Yat, ya, yattılar oraya lan. Yanaştım. Üstten girdim. Bravo.
Bayılttım baba birini. Burada
Bas ikimiz birden basak. Hop aşağı düştüm Allah kahretsin. Bunlar iki kişiydi.
nerede bu? Kilim gitti. Hani? Oyundan mı çıktı? Ha burada. Oğlum burada bak var bak. Bunun içine giriyor ha.
Aldım mı la?
Yok yok bu değil. Bu başka. Bu vurdum, bayılttım. Burada iki kişiydiler bunlar ya.
Oo yukarıda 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 yukarıda.
Yukarısı. Aha.
yüz elli yüz elli yüz elli yüz elli. Can basıyorum, can basıyorum.
Ben de candayım. Ha burada.
Marked a location.
Koşuyorum.
Baba beni koru.
Oha oha bu nasıl atma ya? Gel gel. Arkaladı onu. Oo çok güzel arkaladılar onu. Onları arkaladılar. Çık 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 çık. Çık. Gel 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 gel. Fırsat bu fırsat. Tepeye dikkat. Kafayı gösterme. Hemen önümüz.
Aha. Birini aldım.
Nerede biri?
İkisini de aldım baba.
Solunda şey var. Solunda sis var.
Aldım aldım ikisini de aldım gel.
Var mı? Nerede bunların lootu?
Biri sisin içinde. Sisin içinde bak gel al. Gel baba alana gidelim. Ben de ağrı kesici çaktım.
Geldim bir dakika. Şey yok mu lan dikey?
Yok mu kutularda?
Varmış. Tamam. M yedi yüz altmış iki aldım dayı. Vurdum bayılsın diye.
Bende de M yedi yüz var. M yedi yüz M dört.
Aha.
Hı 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 hı. Önümüz direkt önümüz. Direkt yüz elli beş. O ne lan?
Birini daha aldım önümde.
Abi işte silahı bırakmamak gerekiyormuş her zaman. Kar var bunda, alsam mı lan? Boş ver ya da. Böyle sıkayım. Nerede sıktı o? Sakin ol ya Hakan, yerimiz, yerimiz iyi bu. Buradan öteye basmayalım. Alandayız.
O şuradalar galiba.
Marked a location.
Aha. Aha burada burada burada.
Nerede?
Marked a location.
Aha. <clears throat> İşaretlediğim yerde. <coughs> Beni gördü.
Yatsana yere ya. Ölüyordum lan. Programın yüzünden ölüyordum lan. Yatmadım lan. Yakından sıkıyor ya bu.
Yakın değil, ağacın dibinde ya. Ben anlamadım. Her attığı da bize vuruyor. Aldım. Sen sen.
Neredeymiş lan?
Marked a location.
Oy. Kitleyim. Baba da sıktı bizi. Ondan sonra öldü. Oh, şu yeleği yenilediğim iyi oldu. Bana bir kask lazım.
Can basıyorum. İçecek, enerji.
Kask baba.
Drop düştü önümüze.
Aa buradaydı bak ha. Şu an loot'un.
Hakan.
Şu an loot'unu yiyorum ha.
Ulan iyi vurmuş. Hakan gitmeyelim, burada gel. Buraya gel abi, burayı iyi. Alandayız. Ha, Win'i almaksa amacımız, alalım dayı.
Alalım baba ya.
Bunu alalım. Bu şeye atalım dayı.
Ama adamlar önümüzde ha, bu tarafta.
Marked a location.
Bilim bilim.
Ulan ben adam göremiyorum işte. Kimse yok.
Şu üç x'e atayım.
üç ikiden sağa sola bir bakayım da. Fulle abi. Ustunu fulle abi. Ustu fulle.
Fullüm full. Bana bir kask lazım da. Aha geliyor ha. Şunu üç x'le gel ha.
Marked a location.
Ha nerede? Bitti. ikiye iki kaldık Hakan. Gel gel bana doğru gel. Arkamızda. Botmuş.
Bot mu kaldı la sonra?
Bir kaldı. Bir kaldı. Zannetmiyorum bot kaldığını. Gel gel yakın oynayalım gel. Eğer adam varsa kesin yatmıştır bir yere.
O Allah'ın emri. Alana düştü.
Ana bot kalmış.
Hmm.
<clears throat>